Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yemek pişireceğiz. Allah izin verirse. Kuru dolma yapmayı düşünüyorum. Ee, ve en sonunda e, bugün inşallah size o bahsettiğim pratik tatlıdan yapacağız. Tatlı dediğim böyle çikolata, kokostar çikolatası gibi. Çok güzel, çok lezzetli. Şimdi ben burada malzemelerimi hazırladım. Şöyle size de göstereyim. Şöyle dolmalarımı hazırladım. Dolma, kuru biber, kuru patlıcan. İçini de yaptım. Şimdi beraber dolduracağız onları. Patlıcanları ben önceden haşladım. İçini de yaptım. İçine ben göz kararı pirinç koyuyorum. Ondan sonra soğan koyuyorum. Soğanım bayağı bir büyüktü. Büyük olduğu için de bir tane koydum. Normalde biliyorsunuz sarmalara, dolmalara soğan çok güzel bir tat veriyor. Ondan sonra arkadaşlar iki, iki diş sarımsak koydum. Yine sarımsak diyeceksiniz. Ama seviyorum. Lezzetli oluyor. Aşkım. Hemen geldi. Ondan sonra dereotu koydum. Koydum. Soğanımı yaptım. Üzerine. Ondan sonra kimyon koydum. Sonra
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎるとき息が足りない。涙を雨で洗い流しても隠せない胸の奥の隙間。行かないでもあなたが教えてくれた夢、最後まで見せてくれないの。行かないであなた二人が約束した場所、いつまでも胸の奥まで一人にしないで、悪いところすべて直すから、もう一度微笑んであなた一人にしないで、キスをして強く抱きしめて、切なくて苦しくてまだ Love is here.
Çok iyi başlayayım. Kocaman çok
色の消えた街であなたとの日々、頭をよぎるとき息が足りない。涙を雨で洗い流しても隠せない胸の奥の隙間。行かないでもあなたが教えてくれた夢、最後まで見せてくれないの。
Dolmamı koydum. Dolmam pişiyor. Şimdi ben hemen malzemelerini hazırlayayım ve tatlıyla beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bize lazım olan malzeme bal, Hindistan cevizi, Hindistan cevizi, bir de labne. Üç malzemeyle şahane bir tatlı, bir de üzerine e, eritilmiş çikolataya bulayacağız. Muhteşem, tadı çok güzel. Yani çocuklarının bayılabileceği bir tatlı. Şimdi ona başlayalım. Bu arada balı biz e, sürekli tüketiyoruz. Organik alıyoruz. Marketlerden almıyoruz. Erzincan'dan geliyor bize. Kendi bahçelerinde yetiştiriyorlar. Bu arada Erzincan'dan geliyor. Bizim dayımızın kendisinin arıları var. Kendi yapıyor, kendi satıyor. Eğer baldan denemek isteyen olursa bana mesaj atabilir.
Şimdi malzemeye geçiyorum. üç kaşık şöyle labne koyacağım. Hatta hepsini koyacağım. Kardeşime baksana.
Ne oldu? Bunu mu takayım? Dur takıyorum ama. Ah.
iki üç kaşık, yani ne kadar nasıl tatlı olmasını istiyorsanız ona göre. İster yani çok tatlı seviyorsanız dört kaşık koyabilirsiniz, beş kaşık koyabilirsiniz. Ben üç kaşık koyuyorum.
Ama ama kırma.
Şöyle. Bir de sonunda Hindistan cevizi koyuyorum. iki, iki veya ben BİM'dekini aldım. Ya iki ya da üç paket oluyor. Şöyle. Zaten o kendini toparlıyor. Hem labne hem bal. İsterseniz büyük küçük yuvarlak nasıl isterseniz öyle yaparsınız. Ben böyle şöyle şu şekilde yapıyorum. Çikolata şeklinde.
であなた二人が約束した場所、いつまでも胸の奥まで一人にしないで、悪いところすべて直すから、もう一度微笑んであなた一人にしないで、キスをして強く抱きしめて、切なくて。
Arkadaşlar tatlı bitti. Üzerine çikolata erittim ama çikolatada bir problem, bir sıkıntı çıktı. Erimedi bir türlü. Ondan sonra ben kendim yaptım çikolata sosunu. Eğer siz de eğer çikolatanız olmazsa veya eritemezsiniz, bir sıkıntınız olursa kendiniz yapmak isterseniz e, tarifini vereyim. iki bar, iki buçuk bardak süt, bir buçuk kaşığı nişasta, iki kaşık şeker, iki buçuk kaşığı kakao. Eğer çikolatanız varsa ondan da içine atabilirsiniz. Şimdi ben bunu öyle hazırladım. Kıvamı da çok güzel. Görüyorsunuz. Ama biraz daha böyle parlak olmasını istiyorsanız içine biraz tereyağı veya sıvı yağ neyiniz varsa ondan koyabilirsiniz. Şimdi ben bunları süslemeye başladım o zaman.
Dolmalarım pişti. Çok güzel. Biraz dağıldı. Bazılarını sıkmadığım için öyle oldu. Tatlılar da tamam oldu. Onları buzluğa attım. Ama tabii size göstermek için hemen çıkardım. Size şöyle yapayım ve göstereyim. Tabii biz e, normal çikolatayı eritip eğer koysaydık o hemen donacaktı. Ama evde yaptığımız için sosla sos bildi, bildiğiniz gibi fazla donmuyor. Aynı bildiğimiz cocostar çikolata ve çok lezzetli, çok güzel oluyor. Şu minikler de kahvelerinin sunumlarının yanında olduğu zaman çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Çok kısa zamanda, yani gördüğünüz gibi beş dakika içinde bitmişti, olmuştu. Arkadaşlar dolmamız bitti. Tatlımız da tamam. Biraz daha buzlukta bekleteceğiz onu. İyicene donması için. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu eğer beğendiyseniz like atıp bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.